Herkese merhaba dostlarım, iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün önemli gelişmelerden birisi Shiba tarafından geldi. Yani Shiba geliştirici tarafı artık bir blog yayınladı. Bu blogda Shibarium'a bir adım daha yakınız arkadaşlar. Yani şunu demek istiyor. Shibarium beta geliyor, yakında geliyor. Yakında dediği de harbiden yakında artık yani. O kadar blogda vesaire yayınladılar arkadaşlar. Biz buradan şunu anlıyoruz. Kısa bir süre sonra Shibarium beta önümüze gelecek. Ve bu blog yazısında tüm Shibarium dünyasını, Shibarium'u ele almışlar, ekosistemi ele almışlar. Özellikle Shibarium'un ne olduğuyla ilgili blog yazısıyla bizleri bilgilendirmişler. Şimdi burada yapacağımız tek şey sizleri bilgilendirmek. Başta en çok sorulan sorulardan Shibarium pump yaptıracak mı, fiyat patlatacak mı vesaire, bunlara da değinmişler arkadaşlar. Bunları da sizinle konuşmak istiyorum. Şimdi Shibarium içeriğine girmeden önce şu fiyatı bir konuşalım. Geliştirici tarafı şunu söylüyor. Ben pump yaptırmaktan ziyade, fiyatı uçurmaktan ziyade ben projeye odaklanıyorum diyor. Yani şunu demek istiyor. Ben yaptığım işi tamamen sağlam bir şekilde oturtacağım diyor. Hatasız, eksiksiz, sağlam bir bina inşa edeceğim diyor arkadaşlar. Bunu yaparken de ben fiyata vesaireye şuna buna odaklanmak istemiyorum diyor. Ben yapacağım işi kaliteli yapacağım diyor. Geliştirici tarafı bunu söylüyor. Zaman olarak da yine ne zaman çıkacağını söylemiyor. Arkadaşlar bu gibi projelerde zaten yazılımsal projelerde tam bir tarih vermek aslında sağlıklı olmaz. Neden? Sürekli bir sorun aşamasında sürekli bir sorun yaşanabilir ya da eksiklikler olabilir ve bunların giderilmesi bir zaman içerisinde olduğu için, sürekli bir test aşaması olduğu için testin en sağlam seviyesinde, en sorunsuz zamanında piyasaya sürerler. Fakat şunu daha da emin olduk ki artık beta geliyor arkadaşlar. Buna da vurgu yapıyorlar zaten. Ve bunun tüm içeriğinden bahsetmişler, geçmişler. Şimdi daha öncelerden biliyorsunuz Shibarium'la ilgili bir sürü video attık arkadaşlar. Shibarium neydi vesaireydi. O yüzden bu yazıyı sizlere şöyle bir kısaca özetleyeceğim arkadaşlar. En güzeli de o olacak çünkü. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Shibarium aslında en temele bir şey, bir binanın en temeli olacak arkadaşlar. Ve bu temel şunları barın. Bu temelin üstüne yapılacak şeyler arkadaşlar şunlar olacak. Web3, Metaverse dünyası, online alışveriş, yani aklınıza gelebilecek her şey arkadaşlar bu sistemin üzerine oturtulacak. Ayrıca ağlar. Mesela nasıl ki Tron, TRC ağımız. Mesela siz hiç coin gönderirken borsadan borsaya bir sürü ağ çeşidi var. İşte USDT var, efendim TRC20 var, Solana ağı var, Ethereum ERC ağı var arkadaşlar. Ve bu ağlardan birbirinize transfer yaptığınızda bazıları daha pahalı komisyon alıyor, bazıları daha ucuza gönderimler yapabiliyor. Ama hepsi farklı farklı bilindiği üzere. Solana ağı çok hızlı mesela. Bazı ağlar daha durgun, bazı ağlar çok güvenli fakat bazıları güvensiz. Her ağın kendine göre bir oluşumu var arkadaşlar. İşte burada da Shibarium kendine Shiba ekosisteminde kendine bir ağ oluşturuyor. Artık Shibarium da kendi başına bir ağ olacak. Bu da Ethereum'un üzerine kurulmuş bir ağ olacak. Ethereum zeminde güveni sağlarken Ethereum'un eksikliklerinde gidermek aşamasıyla arkadaşlar katman 2 Shibarium bunun da üzerine inşa edilecek. Ve böylelikle hem Ethereum'daki o pahalılık vesaire işte her ağın kendine göre de sorunları oluyor arkadaşlar. Her o ağ sorunsuz olmuyor. Bunu zaten tamamıyla çözemediler. O yüzden biri Solana oluyor, biri Ethereum oluyor. İşte Ethereum'daki sorunları çözen Solana oluyor vesaire böyle gidiyor. Şimdi Ethereum'un üstüne kurmalarının sebebi de aslında bu sorunları, Ethereum'daki istenmeyen sorunları da bununla çözmek. Aslında bu da iyi bir fikir. Ethereum üzerine kurulan Shibarium'la birlikte arkadaşlar dediğimiz gibi diğer dünyalara da açılacağız. İşte Metaverse'iydi, Web3'üydü, merkeziyetsiz borsalarıydı, DApp'lardı vesaireydi. Hepsi bunun üzerine kurulacak ve dahasını getirecek gelecekte arkadaşlar. Ve bunun inşası da bitmek üzere beta olarak. Başka neler var derseniz arkadaşlar, dediğim gibi bu ağla transferler de yönetileceği için düşük fiyatlamalar ele alınacak. Gönderim ücretlerinde düşüş olacak. Bu ağla birlikte fee ücretleri, gaz ücretleri biliyorsunuz. Buna da Bone burada aracılık edecek. <clears throat> Ve böyle bir ekosistem üzerinde daha hızlı, daha düşük maliyetli işlemler göreceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında ise şimdi daha bir sürü detay var. Bunlara da bilmiyorum arkadaşlar. Kısaca üstünden geçmek istiyorum ama hani belirteçlerden de bahsediliyor. İşte bazı belirteçler nedir ona da gelelim. Hani Ethereum ilk çıktığında neydi arkadaşlar? Elektrik, çok fazla elektrik harcadığı hisse kanıtlı sisteme geçmişti. Her ağda bir belirteç olmak zorunda. Şimdi Ethereum'daki gibi aynı burada da bazı belirteçlerde kişiler ellerinde belli miktarda bone tutacak ve bunlar belirteç olacak arkadaşlar. Bu belirteç aracılığıyla da bu ağlar işleyecek. Herkes belirteç olabilir ama bir limit var, bir fiyat aralığı var. O kadar coin'i alırsan sen de belirteç olabilirsin ki gerek yok. Neyse dostlarım, bu şekilde bir ağ kurulduktan sonra da tüm sistemi artık yavaş yavaş bunun üstüne oturtacaklar.
Bu ağla birlikte de merkeziyetsiz kendi borsasında da ucuzdan ucuzdan alımlar, satımlar da yapılabilecek diye düşünmekteyim. Çünkü en çok da hani eğer nasıl diyelim buna, alımları, satımları yaparken bu fahiş fiyatlı ücretlerinde düştüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Yani anlatacağım aslında Shibarium'la ilgili çok yani şöyle ana detayları vermek yeterli diye düşünmekteyim zaten. Önümüze beta testiyle de geldiğinde daha fazla göreceksiniz arkadaşlar. Benim en çok hoşuma giden de şu olacak büyük ihtimalle. Hani hep görüyoruz ya TRC20A, Algo, Solana, bir sürü zırzevat ağ var. Bir de bunların arasında bir Shibarium belirleyecek. Artık onun kısaltmasını bilemeyiz. Nasıl bir şey yapacaklar onu bilemiyoruz. Nasıl bir kısaltma ekleyecekler ya da direkt Shibarium da olabilir. Ve Shibarium da bu şekilde bir ağ olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bu şunu da belirtmek isterim ki hani fiyat, evet siz çok söylediniz, fiyatı uçuracak mı, artıracak mı? Arkadaşlar bu olgu çıktığında piyasa elbette bunu fiyatlayacaktır. Fakat geliştirici ekibi de buna yönelik şunu diyor. Biz fiyat uçurmaktan, pamplamaktan ziyade yapacağımız işlemi sağlam yapacağız diyor ki bunda mantıklı bir şey arkadaşlar. Yapılan işlem ne kadar sağlıklıysa, gördüğünüz zamanında Luna'nın ekosistemini arkadaşlar çöktü, dayanamadı. Luna vesaire birçok coin şu geldiğimiz Bitcoin'de geldiğimiz süreç boyunda batanlar oldu, ekosistemi çökenler oldu. O yüzden bunun ilmek ilmek işlenmesi gerekiyor ki önümüze sağlam bir ekosistem yaratılsın arkadaşlar. Gelişmeler oldukça sizleri yine bilgilendireceğim arkadaşlar. Ayrıca yorumlara da lütfen aklınıza takılan sorular varsa yazın arkadaşlar. Dönmeye çalışıyorum. Gördükçe de hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Ekosistemi izliyorum. Tüm gelişmelere odaklı bakıyorum ve sizleri sürekli bilgilendireceğim arkadaşlar. Önüme gelen her haberi sizlerle paylaşıyorum zaten. Şunu da belirtmek de var. Ve sizlere çok dürüst davranıyorum. Nasıl? Eğer Shibarium'da bir Shiba ekosisteminde bir sıkıntı görürsem bunu da hiçbir şekilde çekinmeden sizlere bahsediyorum arkadaşlar. En önemli şey de zaten bu. Bir olay örgüsünde bir sorun varsa bunu binlerce takipçisi olan kişi güvenle takip ediyorsa bu kişiler, bunlara kesinlikle ne yalan atacaksın, ne gaza getireceksin, ne de duygu sömürüsü yapacaksın. Gerçekler neyse bunları bu kişilere vereceksin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Shibarium Beta yakında gelecektir. Ve bunu sizlere bu haberi vermekle, bu haberi sizlere bir an önce vermeyi ben de istiyorum. Piyasaya da değinemedik. Blok yazısını konuştuk. Yarın da Bitcoin ile ilgili konuşacağım. Şu an ben bu videoyu çekmeden 3 dakika önce 21.000 üzerlerine atmıştık. Umarım dahası gelir. Bakacağız, göreceğiz, değerlendireceğiz. Yarın Bitcoin değerlendirmesi gelecek arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın dostlar.